Evet arkadaşlar. Şu an hesapta karakterlere bakacağız. Başlayalım. İlk önce şunu değiştirelim. Gördüğünüz gibi. Pas açık, rol pas açık. Şerinin kostümünü değiştirelim. Şuradan şöyle şuna bak.
Still friends. This one's on the house. Kapowie!
Sayonara.
I could do this if I wanted to.
Bütün karakterler var. seksen ikide seksen iki kostümleri de var.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
Yeni gelen Dragon kostümü. Spike her bok var. Gördüğünüz gibi otuz üç seviye. E, Frank. Şöyle bütün kostümleri açık. Yeni gelen kostüm varsa bana sö- söyleyin. Hepsini alayım. Amber'ı fazla sevmiyorum. Onu almayacağım. Pite yirmi seviye Frank.
Cat's got your tongue. Yes, I have. Dragon Bird!
Draco. Gördüğünüz gibi hepsi ma- mas- maksimum seviye. Konuşamadım. Şu hariç.
The Fury!
Paramı harcamak istemiyorum.
Woo! Take the L!
Ya bu ne ya, sanki fakiriz.
Woo! Take the L!
Şunu olsun. Yakıyor kostümler. Bir aşamalı oynayalım.
Yeni gelen karakteri ben bu arada sevmedim. Kötü duruyor. Gördüğünüz gibi her şey var. Şu hariç. Başladı.
Hey, watch it!
Bu arada en sevdiğiniz karakterler ne? Yoruma yazın. Benimki Dynamike Edgar gibi. Aldım. Ya hiper şey aldım. Ah, öldüm. Yenildik ki. Ben yokum yandan.
Tough as nails, hard as a
Bu arada horoz videosu at atacağım.
Mind your
Belki yarın atarım. Horozlara yem falan verirken atarım size. Gel şuraya. Yani videolarımı da izleyin, beğenin, abone olun. Yoksa video çekmem. Hadi. Hadi Edgar. Alex, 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 Alex gidiyor. Alex, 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 Alex. Alex attı. Öldü. Alex öldü. Hadi alırsın Edgar. Hadi Edgar, hadi Edgar. Hadi Edgar, hadi Edgar. Hadi. Hadi Edgar. Helalsin. Atla lan üstüne. Bir bok yapamaz. Atla. Almadık. Aldık, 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 aldık. Topla. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.